Değerli takipçilerim, bugün sizlere bir mantar videosuyla karşınızdayım. Bugünkü işimiz mantar. Geldik sabah nasibimizi aramaya. Bakalım bugünkü nasibimizde nasıl bir mantar var. Amacımız kanlıca. Evet, şurada sanki bir tane gördük. Evet değerli takipçilerim, işte sizlere kanlıca mantarı. Daha yeni çıkıyorlar. Sosyal medyada çok videolar var. Fakat onların bu seneden olduğuna pek emin değilim. Kanlıca mantarlarımız çıkmış. Evet arkadaşlar, burada da var. Daha yeni çıkıyorlar. Küçükler. Bazısını alacağız. Bazısını bırakacağız. Tekrardan büyüsünler diye. Evet, mantarlarımız burada. Arkadaşlar, mantar çok önemli bir konu. Direkt kana karışıyor. Eğer ki bilmiyorsanız kesinlikle yemeyin. Doğada birbirine benzeyen o kadar çok mantar var ki zehirli olabiliyor. Yani bilen birisi varsa evet yemenizi tavsiye ederim. Fakat birisi bilmiyorsa yanınızda garanti görmediğiniz hiçbir şeyi kesinlikle tüketmenizi tavsiye etmem. Mantar önemli. Sonuçları biraz ağır oluyor zehirli mantarların. Benim de hayatımda 5-6 çeşit mantar var. Onları bildiğim halde yani bazen ben bile şüpheye düşebiliyorum. Kesinlikle bilmiyorsanız tüketmeyin. O yüzden tavsiye ederim. Yalnız biliyorsanız da çok harika bir lezzet. Kanlıca mantarı çıkmış. Şu şekilde göstereyim size. Aramaya devam. Arkadaşlar merayı da göstereyim size. Böyle büyük ağaçlar yok, bodur ağaçlar. Güneş gördüğü anda çıkar. İlk zamanlarda tabii önemli. Şöyle bir geziniyoruz. Püf noktalarından bir tanesi. Güneş görmesi gerekiyor.
Şöyle. Evet, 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 işte burada. İşte arkadaşlar kanlıcamız. Bakın yanında bir tane de zehirli var. Bu nedir bilmiyorum. Ama mantarımız bu. Şurada 3 tane de bu şurada var. Harika görünüyorlar. Bunları da alıyoruz. Evet, sürpriz, bir tane de sürpriz varmış burada. Sürprizimiz de şurada. Bunu bırakacağız arkadaşlar. Bu mantar yeniyor. Kanlıca. Yanında hemen zehirli mantarların olduğunu görüyorsunuz. Kesinlikle bilmiyorsanız şöyle tüketmeyin. Çünkü mantar önemli. Harika bir kanlıcamız. Evet, bakın bir yere çöktüğümüzde hemen orada yine küçükleri de yanlarında görüyoruz. Daha yeni çıkmışlar. Bunun altı beyaz olabilir, sıkıntı yok. Bu şekilde bazen hastalık yapıyor ama onlar yeniyor. En azından biz yiyoruz. Harika. Aramaya devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Daha yeni yeni çıkıyorlar. Evet, şurada bir tane büyümüş. Devam ediyoruz. Şurada evet, kanlıcalarımız. Burada da var. 2025 2 Kasım. Evet arkadaşlar. Kanlıca mantarı.
Evet değerli takipçilerim. Mantar aramaya devam. Bunlar biraz renkleri değişik. Mor. Mor melki diye geçiyor bunlar. Şöyle bakalım. Çiçeklerin altında mor melklerimiz işte bu şekilde gün yüzüne çıkıyor. Evet. Mor melki. Çok lezzetli olur bunlar da. Şöyle göstereyim. Kurcaladıkça çıkıyor buralardan. Bu şekilde aramak biraz zor ama şöyle bunu da kırmışık. Tam yerini bulduk. İşte böyle kanlıcalarımız. Mor melki.